Herkese merhaba. Bugün birlikte yine makyaj yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi ben makyajsızım ve beraber makyaj yapalım istiyorum bugün. Sadece güneş kremim var. Başka hiçbir şey yok. Yüzümde bir de dudaklarımda da bir lip balm var. Onun dışında hiçbir şey yok. Zaten buradaki arkadaşla size selam çekiyoruz gördüğünüz üzere. Yapacak bir şey yok. Bugün kullanmak istediğim far paleti Tammi. Değil mi? Öyle miydi bunun adı? Tammi X Revolution'la birlikte çıkmış olan bir palet vardı. Umarım hala vardır. Bilmiyorum var mı? Bunu bir köşede unutmuşum, koymuşum bir kenara, orada kalmış ve denememişiz. Bugün bunu deneyeceğiz. Swatch'larını da yaptım. Bahsedeceğim palete geçtiğimiz zaman. Ama şimdi makyaja başlayalım istiyorum. Fondötenle başlayacağım. Güneş kremi var dediğim gibi cildimde. Fit Me kullanacağım. 110 numarasını kullanacağım. Matte and Poreless isimli fondöteni. Bu fondöteni çok önce kullandığımda sevmemiştim. Sonradan da çok sevdim. Çok az kaldı. Bitmek üzere. Bitince yenisini alacağım diye düşünüyorum. Hatta keşke bitmeden alsaydım yenisini de. Biliyorsunuz fiyatları artık gökyüzüne çıktığı için artık yapacak bir şey yok. Alacağız. Şimdi şöyle bırakayım cildime bunu. Ondan sonra dağıtacağız. Fondötenimizi iyice yedirdik. Bu fondöteni hem fırçayla hem süngerle çok rahat kullanabilirsiniz. Ben normalde süngerciyim, hani bütün fondötenlerde öyleyim ama bazı fondötenler var ki fırça seviyorum. Bunda yine sünger <laughs> seviyorum ama fırça da fena olmuyor. Çok maske gibi asla zaten durmuyor biliyorsunuz. Fondötenle işimiz bittiğine göre kapatıcıya geçebiliriz. Şimdi Revolution'ın Conceal and Define fondötenini değil, kapatıcısını kullanacağım şimdi. Bu da sevdiklerim arasında bir kapatıcıdır. Allah, gözümün içine girdi. Şuraya da uygulayacağım. Sadece göz altlarıma uygulayacağım bu arada. Başka bir yerime uygulamak istemiyorum. Aynı fırçayla dağıtsam ne olur? Bence hiçbir şey olmaz. Kolay dağılıyor zaten. Gözümün üstüne, altına, her tarafına fırçayla böyle getireyim. Evet, kapatıcıyla da işimizi bitirdiğimize göre şimdi pudralayacağız tabii ki. Pudralayacağız. Artık Türkiye'de olmayan bir marka kullanacağım. Gosh ya da Gosh Primal Set isimli pudrayı. Bu pudra da sevdiklerim arasındadır ve uzun zamandır elimdedir ve uzun zamandır da gayet rahat kullandığım bir pudradır. Şöyle bir tıkçık alıyorum. Ondan sonracığıma bunu Şöyle göz altlarıma bırakıyorum. Keşke süngerle mi yapsaydım ben bu işi? Ondan sonra mimik çizgilerimin üstüne <coughs> gerçekten yutuyoruz. Ruj yiyoruz, pudra yutuyoruz, aydınlatıcı içiyoruz falan. Böyle psikopat tipleriz biz. Yapacak bir şey yok. Evet, şu benim her zamanki çizgilerimin üstüne de bir tıkçık bırakayım. Çok baking yapmayı sevmiyorum ben. Hep söylüyorum, kupkuru oluyor sonra cildim. Hoşuma gitmiyor ama böyle çok az hani tutup sonra tekrardan süpürmeyi seviyorum. Şimdi kaşlarla devam edeceğim ve hiç macera aramayacağım. Her zamanki aşık olduğum ürünü kullanacağım. Light'ın bu markerını kullanacağım. Light'ın ince uçlu bir kaş kalemi var sanıyorum ki. Ben onu denemedim hala. Niye bilmiyorum. Onu da bir alıp deneyeyim. Hatta bunu da yedekleyeyim. Çünkü neredeyse her gün, her gece uyurken bile bunu kullanacağım yani. Öyle söyleyeyim. Bu artık bitmek üzere. Ben çok iteliyorum ama ben iteledikçe de içinden çıkıyor. Her zaman olduğu gibi ne yaptım? Cildimi bir güzel pudraladım mis gibi. Ama bir şey unuttum ki krem allık kullanacaktım. Olsun, sırayı bozmayacağım. Bugün böyle olacak. Yapacak bir şey yok. Revolution'ın aynalı bronzer dediğim bronzerını kullanacağım bugün. Bayağıdır bunu kullanmıyorum. Bir kullanalım bakalım. Evet, hadi bakalım o zaman kontürümüzü de yapalım. Bir tıkçık alalım şöyle. Bu bronzer da güzel bir bronzer. İyi ki almışım diyorum. Şimdi fiyatları ne kadar hiç bakmadım. Ama uçmuştur kesin. Şöyle bir saçma görüntü elde ediyoruz. Bu arada doğru burun kontürü şöyle yapılır, böyle yapılır diye bir şey söylemiyorum kesinlikle. Çünkü ben her zaman farklı bir kontür deniyorum. Oyun yaptım bunu kendime galiba. Bir de onun sonrasında şu da var. Her burun aynı olmadığı için, her burnun şekli farklı olduğu için her buruna aynı kontür tekniğini kullanamazsınız. Böyle bir şey yok. O yüzden sizin ihtiyacınıza göre bunu kendiniz belirlemeniz daha mantıklı olacaktır. Ben dediğim gibi her güne başka bir şey deniyorum. Biraz şimdi şöyle fırçamı da alayım. Çok az alacağım çünkü bu gerçekten çok pigmentli bir ürün. Bakar mısınız? Yani dokundurdum, değdirdim sadece.
İkisine birden fazla geldi hatta, öyle söyleyeyim. Şöyle iyice dağıtalım. Dağılması karışması falan güzel ama. Mesela tok bir fırçayla uyguluyorum şu an gördüğünüz üzere. Beni hiç üzmedi. İyi dağılıyor. Aydınlatıcı da uygulayalım. Aydınlatıcı olarak da Wet n Wild'ın bu herkes tarafından aşık olunan aydınlatıcısını kullanacağım. Highlighter'ını kullanacağım. Precious Petals. Bana çok uymuyor bu arkadaş ama olsun. Bende biraz böyle allık gibi görünüyor. Işıltılı allık olarak kullanacağım ben bunu. Renk bırakıyor çünkü. Bakar mısınız? Bu kadar yeter bence. Bu kadar yeter. Şimdi bir tıkçık da allık uygulayacağım. Başka bir şey var mı benim kullanacağım yüzüme dair? Yok herhalde, değil mi? Aynen. Allık olarak da Pastel'in bu cream blushlarından 42 numarasını kullanacağım. Bunu gerçekten çok sevdim. Sonradan aldım bunu. Bu mat olanı. Bir de bunun ışıltılı olanı vardı. 41 numarası. O bende var. Onu çok seviyorum. Ama bu da gerçekten çok güzelmiş. Böyle yine tok bir fırça. Şöyle çok minicik. Bunu süngerle de uygulayabilirdim aslında ama fırçayla uygulamak istiyorum bugün. Gayet güzel. Yeter bu kadar. Şuralara da şöyle yapalım. Biraz burnumun üstünden de geçeyim hadi. Evet, tamamız. Yüz makyajımız, ten makyajımız, cilt makyajımız neyse işte tamamdır. Gözlere geçeceğiz. Hadi bakalım o zaman gözlere geçelim. Cilt makyajı dediğim gibi bitmiş durumda. Tropical Carnival isimli renkli bir palet yine kullanacağız. Tammi X isminde Tammi ile birlikte çıkarmış olduğu Revolution'ın bir koleksiyon sanıyorum ki ürünüydü bu. Şöyle bir arkadaş görmüş olduğunuz üzere, ben şuradan göremiyorum ama şöyle bir çevirsem nasıl olur? Rahat görür müyüm? Vallahi gördüm. Tamam, ben de böyle bakayım, sonra tekrar düzeltirim onu. Görmüş olduğunuz üzere 18 tane renkten oluşmakta bu paletimiz. 7 tanesi ışıltılı, 11 tanesi mat. Az önce swatchladım ve ilk defa dokundum ben de palete. Dediğim gibi alıp bir kenara atıp unutmuşum paleti ki renkli paletleri çok sevmeme rağmen bunu yapmışım. Niye öyle bir şey yaptım bilmiyorum. Swatchladığım kadarıyla söyleyecek olursam gerçekten de güzel bir palete benziyor. Matları da güzel, ışıltıları zaten bir krem, bir yağ gibi. İnanılmaz. Nasıl bir makyaj yapacağım konusunda hiçbir fikrim yok. Ama onun öncesinde size şöyle swatchları da bir göstermeye çalışayım. Görmüş olduğunuz gibi swatchlar çok iyi. Matların da swatchları bu arada gerçekten çok iyiymiş. Hoşuma gitti. Şöyle tutayım. Ondan sonra ups, Şunu da bir göstermeye çalışayım. Burada da diğerleri var. Yeşil bir şeyler mi yapsak ya? Yeşil yapacağım galiba. Aynen öyle yapacağım. Yeşil sanki daha iyi olacak bugüne. Bu arada bir şey daha söyleyeceğim size. Benim hep söylediğim bir şey var biliyorsunuz ki. Renkli paletlerde mutlaka bir koyu renk istiyorum. Bir siyah özellikle istiyorum diye. Buraya <laughs> gösteremedim. Buraya bir koyu renk koyulmuş. Siyah değil. Şurada kolumda görüyorsunuz. Füme rengi mi denir ona? Koyu gri mi denir artık? Şurada güzel bir koyu rengimiz de var. Bunu da bugün kullanacağım. Yeşillere karıştırayım diyorum. Başlayalım o zaman. Matlarla tabii ki başlayacağım. Hatta şuradaki yeşille bir, şu görmüş olduğunuz yeşille bir başlayacağım bakalım. Sarıyla mı başlasaydım ya da? Neyse, sarıyla daha böyle açmaya çalışırım rengi. Öyle daha iyi olacak herhalde. O zaman hemen şöyle fırçamı, Real Techniques'in fırçası biliyorsunuz. Bu arada toz, evet yani tozutuyor tabii. Tozutuyoruz. Ona yapacak bir şey yok. Şöyle katlanma bölgemden bu yeşille bir geçeyim bakayım. Matlarda en açık yeşil bu. Pigmentleri gerçekten güzel ama. Ya umuyorum ki bu palet vardır hala. Bulursam mutlaka link bırakacağım. Umuyorum ki vardır. Vallahi güzel dağıldı. Rengini de gayet güzel verdi. <laughs> İyiymiş bu. Kremsi gibi bir matlık. Öyle söyleyeyim. Normalde çok yeşil makyaj yapmayı sevmiyorum ben. Kanalda çok az vardır hani yeşillerle makyaj yaptığım. Çünkü yeşillerle makyaj yaptığım video. Çünkü çok yakıştırmıyorum kendime yeşili. Ama hep mavi yapıyorum genelde. O yüzden birazcık böyle yeşil yapalım dedim bugün. Şöyle tutayım. Tekrar göstermeye çalışayım. Şuradaki yeşili kullandık ve şimdi onun yanındakini de kullanacağım. Katlanma bölgesinin bir tıkçık daha alt tarafından onu uygulayacağım. Sonra hepsini birbirine karıştıracağım. Bakar mısınız güzelliğine? Çok da iyi geliyor yani fırçaya. Tozutuyor tabii. Böyle alttan uygulayacağım onu da. Diğerine uyguladığım yere çıkarmayacağım çünkü dağıtırken oraya doğru çıkacağım. <gasps> Ay yüzüme şey yaptık ama sıçradı fırçadan. Bak, bu iyi olmadı işte. Yapışacağım mı? Yapışma. Şimdi ilk aldığım yeşilden bir tıkçık aldım ve burayı yumuşatıyorum biraz ve renkleri birbirine karıştırmaya çalışıyorum burada. Evet. Onun sonrasında da ne yapacağım biliyor musunuz? Bütün yeşilleri kullanmaya çalışacağım. Şunu alacağım önce. Onun sonrasında da şurada bir yeşil var. Görüyor musunuz? Altta.
Hatta niye ben parmağımla göstermeye çalışıyorum ki? Şuradaki ışıltılı yeşille şuradaki ışıltılı böyle fıstık yeşili gibi bir renk var ya, onu kullanacağım. Gözümün içinden ortasına doğru gelen yerlerde parmağımla uygulayacağım iç tarafına önce. Çünkü bu sanki parmakla daha iyi olacakmış gibi geliyor bana. Bakar mısınız güzelliğe? Çok iyi ya. Şöyle iç köşeye bunu bir geçiyorum. Bunu ıslatsak daha iyi olacaktı sanki ya. Hı? Gerek var mı? Şöyle yine parmağımla uygulayayım ama ben bunu bir de ıslatacağım. Fırçayı ıslattım, şimdi bir de öyle deneyeyim bakayım. Islatınca daha iyi oluyor ya. Gerçi bu da iyi olmuş ama yani parmakla da iyi olmuş. Ama ıslatmak tabii ki daha iyi. Hemen yanına da diğer bahsettiğim ışıltılı yeşili uygulayacağım şimdi. Yine fırçayla uygulayayım ya. Fırçayla sanki daha güzel oluyor. Islak fırçayla. <laughs> Gördünüz mü? Güzel. Bayağı güzel. Şöyle alıyorum bunu. Temiz bir fırça alıyorum. Bu iç köşelerde kullandık ya. Böyle fıstığımsı sarı. Aman yeşil. Onun başından ortasına kadar olan yere tekrar geçiyorum ki bu aradaki geçişi de hem yumuşatmış olalım. Evet, şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Bahsettiğim bir renk vardı ya, koyu grimsi renk. Onu alacağım ve dış köşelerde onu kullanacağım. Altlara da yeşille karıştırıp belki onu geçeceğim. Ne yapacağım bilmiyorum orada. Bir uygulayalım bakalım. En dışlara şöyle makyajı biraz koyulaştırmak ve derinleştirmek adına bunu bir geçelim bakalım. Bu rengi buraya koymaları bence çok iyi olmuş. Hep söylüyorum. Yani bakın, görüyor musunuz? Siyah ya da koyu bir renk. Özellikle de böyle griler ya da siyahlar ki bence özellikle siyah. Makyajı çok toparlıyor. Renkli makyajlarda olmazsa olmaz olması lazım paletlerde. Alt kirpik diplerimden de şimdi bu en içe uyguladığımızla bir geçeceğim. Şöyle koyu griyi alıyorum ve kirpik diplerimle geçiyorum. Bırakıyorum böyle kirpik diplerimi onu. Gözümün içine girdi. Şöyle fırçada kalanını da bu kirpik diplerimin dibine <laughs> uyguluyorum. Böyle hafiften vura vura. Çok değil ama kalanı yani. Böyle buğulu gibi görünsün orada diye.
Göz makyajımızı bitirdik. Bence bitirdik artık yani. Görüyorsunuz daha yapılacak bir şey yok. Bu arada farlar çok güzelmiş. Öyle söyleyeyim. Gerçekten çok güzelmiş. Bayıldım. Şimdi maskara uygulayacağım. Ben maskaramı almadım mı? Tabii ki aldım. Aldım geldim. Golden Rose'un False Lash isimli bu şahane maskarasını kullanacağım şimdi. Ne diyecektim bu maskara ile ilgili? Aynı Fake It'in fırçasına benziyor fırçası ve etkisi de Fake It'i andırıyor ama Fake It bundan bir tıkçık daha iyi. Öyle hatırlıyorum. Hemen diğerine de şöyle bir uygulayayım. Ortalığı devirmeden devam ediyorum. Şimdi göz pınarlarımda ve kaş altlarımda bir aydınlatıcı kullanacağım. Nude Look serisinin Golden Rose'un Highlighter Pen olarak geçiyor değil mi? Aynen, Glow Pen olarak geçen Nude Radiance isimli rengini hemen şuraya uygulayayım diyorum. Çok değil öyle, azıcık hemen. Bu kadar yeter. Kaş altlarıma geçsem mi? Hadi geçeyim. Şu şekilde bir geçeyim buraya da. Rujla bitirelim artık. Dudak kalemi kullanacağım. Daisy değil, Dusty Rose isimli Like'ın bu dudak kalemini kullanacağım şimdi. Ondan sonra da ruju sürüp artık yavaştan bay bay yapacağız. Dudak kalemiyle de işimiz bittiğine göre şimdi rujumuzu da bir uygulayalım. Ondan sonra dediğim gibi bye bye yapacağız artık. 65 numara Seductress isimli rengini uygulayacağım. Maybelline'in bu gerçekten çok sevdiğim rujlardan bir tanesi, renklerden bir tanesi. Bakar mısınız? Aha, çok güzel. Bu makyajda da güzel oldu bence. Aynen öyle. Oldu. Evet, makyajı bitirmiş bulunmaktayız. Gördüğünüz üzere böyle bir makyaj elde ettik. Şimdi bir tıkçık sizi yakına alayım ve makyajı daha yakından göstermeye çalışayım. Görmüş olduğunuz üzere pigmentleri, renkleri, dağılmaları, karışmaları gerçekten çok güzel. Birbirlerine uyumları da çok güzel oldu. Benim hoşuma gitti bu palet. Umarım hala vardır. Yapışıyorum çünkü ruj kuruma aşamasında. Kirpikleri kıvırmayı unuttuk, öyle değil mi? Olsun artık. Makyajı da bitirdiğimize göre şu renkleri size şöyle bir göstereyim bir kere daha. Ondan sonra paletten de bir tıkçık bahsedip kaçıyorum. Palet umarım vardır dediğim gibi. Çok fazla bir şey söylemeyeceğim hakkında. Çünkü emin değilim olup olmadığı konusuyla alakalı. Umarım vardır dediğim gibi, tekrar ediyorum bunu bir kere daha.
Görmüş olduğunuz üzere kapanma. Yani palet gerçekten çok güzelmiş. Renkleri çok güzel, dağılmaları, karışmaları, göze oturmaları, pigmentleri, her şeyi, her şeyi, her şeyi çok şahane. Renkli far. <laughs> Renkli far seviyorsanız, renkli far paletlerinden hoşlanıyorsanız asla kaçırmamanız gereken bir palet olduğunu düşünüyorum. Umarım hala vardır. Tekrar ediyorum ki umarım vardır. Bulursam mutlaka link bırakacağım. Bulamazsam yapacak bir şey yok artık. Makyajımızı da bitirdik. Paletten de bir küçücük bahsettik. O zaman artık yavaştan gidiyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.